Belki bu girişi bir yerlerden hatırlıyorsunuzdur. Bugün Kaplan'dayız ve Kaplan Dil Okulları'nın Londra'da merkez şubesini geziyor olacağız. 30 yaş altı öğrenciler burada eğitim alıyor. Yazın daha çok daha küçük öğrencileri burada görebiliyorsunuz ve burada bina sizi yanıltmasın, 4-5 kat yukarı doğru gidiyor ve içeride tam 700 kişi kapasiteyi alacak düzeyde sınıf var. Kabaca 25 tane sınıf var diyebilirim. O zaman vakit kaybetmeden içeri girelim ve neler var neler yok bir bakalım. Haydi. Evet, bu kapıdan içeri giriyorsunuz ve ilk gün burada sizi karşılıyorlar. Yeni öğrenciyim demeniz yeterli ve oryantasyon programı için hazır olmanız gerekiyor. Ardından burada öğrenci servisinden çalışanları görebiliyorsunuz. Bunlar sizin geldiğinizde yardımcı olacak kişiler diyebilirim. Çok da detay verilmemiş. Ardından buradan hemen öğrencilerin kantin ve kafeteryasına geliyorsunuz. Bilgisayar alanı varmış. Gelin bakalım neler var. Burada önemli bilgiler yer alıyor. Sıkça sorulan sorular aslında İngiltere'ye ve buradaki okuldaki eğitime dair. Üzülerek söylemek istediğim bir şey var. Londra'nın merkezindesiniz. Herkes merkezde olmak istiyor ama gülü seven dikenine de katlanır. Burada gördüğünüz gibi her 6 dakikada bir telefon çalınıyor Londra'nın merkezinde. Onun için telefonlarımıza sıkı sıkıya sarılalım. Hatta ben öğrencilerde görüyorum, böyle ip alıyorlar ve boyunlarından asıyorlar telefonlarını. Son derece güvenli. Duyduğum kadarıyla hırsızlar onlara yaklaşmıyor. Onun dışında işte eczane nasıl, sağlık sistemi nasıl kullanıyorsunuz, acil durumlarda kimi arayabilirsiniz ve sağlık ocağı için hangi telefonları aramanız gerekiyor. Bunlar burada yer alıyor. Onun dışında her çarşamba ve perşembe günü saat 10'da ve 3.30'da burada free snacks veriyorlarmış. Yani atıştırmalık veriyorlar ve burada dünyanın dört bir yanından gelen öğrencilerle sohbet etme şansınız da oluyor diyebilirim. Ardından da mezun olan öğrenciler için neler yapıyorlar, bunu bahsettikleri bir bilgilendirme var. Yine tabii en çok ihtiyacınız olacak şeylerden birisi kare kodu okutuyorsunuz ve beleş, ücretsiz internete erişim sağlıyorsunuz. Onun dışında tabii buraya geldiniz, ailenizle nasıl iletişim kuracaksınız? Telefon, internet vesaire bunların kullanımı nasıl? Mutlaka bunları size anlatmış olacağız ama ola ki yapmadığınız aşamaları tamamlamadınız ya da sonrasında daha farklı bir şey kullanmak istediniz. Burada da yine bunun detayları yer alıyor. Oldukça küçük ama birçok önemli bilgi içinde barındıran bir yerdi. Burada da görüyorsunuz sudur, snack'tir vesaire alabiliyorsunuz. Kredi kartıyla çalışıyor. Kahvenizi vesaire burada alabiliyorsunuz. Burada pazartesiden cumaya, hatta birçok okulda bunu görmüyorum, hafta sonu bile sosyal etkinlikleriniz var. Kaplan'ın en sevdiğim özelliklerinden birisi. Çok fazla sayıda, çok fazla çeşitlilikte etkinlik düzenliyorlar. Mesela ilk gün saat akşam 5'te 5 çayına davet ediyorlar sizi. Welcome dinner yapıyorlar. Yani hoş geldiniz yemeği yapıyorlar aslında. Bu güzel. Her çarşamba günü pub night var. Burada buluşuyorsunuz ve buradan hareket ediyorsunuz. Tabii ki 18 yaşını doldurmuş olmak gerekli. Salsa bachata kursu var ve wow, yani burada 8-10 tane benim <laughs> gençlik döneminde çok vakit geçirdiğim gece kulübü var. Bunların hepsi ayrı ayrı size tavsiye edeceğim şeyler. Sadece eğlenmek için değil, burada dünyanın dört bir yanından gelen arkadaşlar edinebilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz. Canınız mı sıkılıyor? Hemen gibi birisine gidebilirsiniz. Bazılarında giriş ücretli oluyor, bazılarında ücretsiz oluyor. Tavsiyem ne kadar erken başlarsanız, mesela akşam 7'de 8'de gittiniz, ücretsiz giriyorsunuz. Saat 10, 11, 1, 2 olduğunda fiyatlı tarife geçiyorlar ve daha fazla fiyat almaya başlıyorlar. Bunu söylemem gerekiyor. Onun dışında başka ne olabilir? İşte futbol tutkunları için düzenlenen aktiviteler var. Burada işte Londra'da 5 tane Premier Lig'de takım var. Chelsea, Arsenal, Fulham gibi birçok takım var ve onların stadyumlarına da yine gezi düzenleniyor. Müzeler var. Sınırsız sayıda ve ücretsiz. Sadece gitmeden önce ben bugün geliyorum demeniz yeterli. Gördüğünüz gibi yani ücretli ücretsiz birçok aktivite burada bulunuyor. Bunu da geldiğinizde burada çalmanızı <laughs> istiyorum. Çok güzel, şuna baksanıza. Onun dışında fiyatlara bakalım. Fiyatlar gördüğünüz gibi ana evinden ucuz bence, 1 pound. <laughs> Bedava maliyetine satıyorlar yani. Onun dışında konaklama büyük problem oluyor. Nasıl gideceğim, nasıl geleceğim, kim beni bekleyecek vesaire. Bazen de konaklamanızı değiştirmeniz gerekiyor. Burada konaklama ekibi var ve size yardımcı olacak. Burada bütün iletişim bilgilerini, acil durumlarda neler yapmanız gerektiğini, hem aile yanı hem yurtlarda neler olduğunu anlatan bir çalışan var. Ve burada da yine detay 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 Londra dışındaki etkinlikler var. Videonun büyük bir çoğunluğu etkinlik oldu <laughs> farkındaysanız. Önemli olan bu. Zaten Kaplan'da eğitim aldığınızda sadece dil eğitimi almıyorsunuz. Büyük bir deneyim elde ediyorsunuz. Onun için de bunları detaylı detaylı anlatmak gerekiyor. Yetti mi? Yetmedi. Karşı tarafta da var. Gelin oraya da bakalım. <laughs> Orada neler varmış? Evet, futbol tutkunları için demiştim. Haftalık aktiviteler. Londra'dayız ama Manchester'a gidebiliyorsunuz. Trenle gidiyorsunuz. Manchester City'nin stadını geziyorsunuz. Hatta bildiğim kadarıyla bunun içerisinde bir de maça gidiyorsunuz. Yetmez, Liverpool var. Liverpool'da da stadyum turu var. Arsenal Londra'da ve çok yakın. Bence şehir dışına gitmeseniz de buraya gitmenizi ya da Stamford Bridge'e, yani Chelsea'nin efsanevi stadyumuna gitmenizi tavsiye ederim. Kaplan öğrencisiyseniz Gymbox diye bir spor salonu var Londra'nın her yerinde. Bir gün ücretsiz deneme sürümü alabiliyorsunuz ve gidebiliyorsunuz. Ondan sonra da bildiğim kadarıyla 29 pound oluyor ama güncel fiyatları kontrol etmenizde fayda var. 24 saat açık oluyor, güzel tarafı. Onun için ne zaman gideceğinizin de önemi yok. Londra'da olduğunuzda saatin de çok bir önemi olmuyor diyebilirim. Onun dışında Londra'nın en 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 meşhur etkinlikleri işte Lion King mesela, tiyatro, müzikaller. Mesela normalde ben gittim buna, doğru 65 pound ama siz Kaplan'la gittiğinizde %30 indirim alıyorsunuz, 44 pound'a gidiyorsunuz. Bence çok büyük bir avantaj sizin için. Sadece bu değil, gördüğünüz gibi 4-5 tane de farklı müzikal var. Mamma Mia da çok popüler. Belki İngilizceniz yetmeyebilir, anlamayabilirsiniz ama emin olun müzikal şöyle bir şey. İzlediğinizde hissediyorsunuz ve her şeyi anlıyorsunuz. Size bunu mutlaka tavsiye ederim. İstanbul'da ve Ankara'da bildiğim kadarıyla müzikal başladı ama çok az sayıda. Bu kültür şu anda Türkiye'de yeni yayılıyor ama İngiltere'de muhtemelen 80-100 yıldır yapılan bir şey ve kesinlikle çok güzel tiyatro salonları var. Bir gidip görmenizi isterim, filmlerdeki gibi kesinlikle. Onun dışında yine burada acil durumlarda ne yaparsınız demiştik. Eczane nerede demiştik falan filan. Burada da detaylandırmışlar. Nasıl gidersiniz, nasıl gelirsiniz? Mesela doktora nasıl gidersiniz, Google Map'ini falan koymuşlar buraya. Neler yapmanız gerektiğini söylemişler. İngilizceniz yeterli olmayabilir. Mesela kayıt yaptırmak için, randevu almak için hemen burada size yardımcı olacağını söylemişler. Olmazlarsa bize de gelebilirsiniz Mutlaka. Onun dışında olabilir. Siz mesela yurt dışından geliyorsunuz ve adaptasyon probleminiz olabilir. İklimi sevmezsiniz, güneşsiz dersiniz Londra'ya, arkadaşlarınızı yabancılayabilirsiniz. O zaman da burada iki kişi var. Size hem mental olarak hem de ilk yardım olarak destek sağlayabilecek kişiler bulunuyor. Başka ne varmış? Stress Buster Timetable var. Bu hoşuma gitti. Az önce söylediğim gibi yani sıkıldınız ve bir şeyler yapmak istiyorsunuz. O açıdan bile size yardımcı oluyorlar. Voleybol, müzik dinleme, bir sürü şey var burada. Okul dışında da sizi güvenle koruyorlar ve her ihtiyacınıza yardımcı oluyorlar diyebilirim. Burada içeride öğrencilerin ders çalışabildiği ve sosyal zamanlarını geçirebildiği çok tatlı ve güzel bir sınıf var. Gördüğünüz gibi bilgisayar kullanabiliyorsunuz. Çıktı almanız gerekiyor. İşte size printer ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve böyle cıvıl cıvıl enerjik bir mekandan bahsediyoruz. Armut koymuşlar. Bizim yazın işte kafelerde çok popüler oluyor. Armut'a oturuyorsun arkadaşlarınla, istediğini açık havada yapabiliyorsun. Yine sosyal etkinlikler vesaire, bunların hepsi haftalık, aylık olarak düzenleniyor ve yenileniyor. Şu an bunlar var ama kesinlikle buna benzer aktivitelere katılacağınızı düşünüyorum. Bir de bahçemiz var. Hadi oraya da bakalım. Evet, burası da Londra'nın merkezinde küçük bir hava <laughs> alabileceğiniz mekan. Aşağısı var, burası var. Gittikçe de genişliyor aslında ve burada yazın özellikle çok güzel vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum. Burada böyle devam ediyor diyebilirim. Burada barbekü yapıldığını söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum. İngilizler böyle mekanları barbekü dışında bir şeyle değerlendirmez. Muhtemelen cuma günü yapacağınız sosyal etkinliklerde burada vakit geçirebileceksiniz. Gördüğünüz gibi birazcık sigara içilmiş ve pis kullanılmış. Sigarayı da burada içiyorlar. Burası da sizin eğitime başladığınız ve bitirdiğiniz gün geleceğiniz alan mezuniyet odası. Gördüğünüz gibi burada her cuma eğitimini tamamlayan öğrencilerin kutlamaları yapılıyor. Londra'dayız ve genelde böyle tarihi oluyor evlerin içi, okulların içi. Gördüğünüz gibi tavan kaplamaları falan, muhtemelen 100 yıllık bir binanın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi burada fotoğrafınız çekiliyor ve Kaplan deneyimi hashtag ile de paylaşıyorsunuz burada. Bizi de etiketlemeyi unutmayın Lemon Academy. <laughs> Sınıf olarak kullanılmıyor burası. Birazcık dağınık ama ben size sınıf olarak neresi kullanılıyor orayı göstereyim. Hemen gelin. Burası da oldukça cıvıl cıvıl, sımsıcak bir sınıf. Gördüğünüz gibi panoda günlük, haftalık duyurular var. Akıllı tahtalarımız var. Öğretmeniniz burada ve derslerde tamamen bu şekilde kabaca 10, 15, 20 kişiden oluştuğunu söylemem gerekiyor sınıfların. Havalandırmamız bile son teknoloji, yeni çıkan ürünlerden. Gördüğünüz gibi Kaplan'da bu tarz sınıflarda eğitim alıyorsunuz. Boş zamanlarınızda, kantinde nasıl vakit geçirebileceğinizi hepsini gösterdik. Aklınıza takılan, detaylara inmek istediğiniz şeyler olursa da ne yapıyoruz? Ücretsiz bilgilendirme için videonun açıklamalar kısmında bıraktığım linke tıklıyoruz. Görüşmek üzere.